Selamlar uzay meraklıları. İkinci bölümle Kerbal Space Program 2021 model rehberine devam ediyoruz. Şimdi en son yaptığımız görev, iki görev de başarılı bir şekilde bitti. Oyunun mantalitesini en azından anlatabildiğimi düşünüyorum. Şu anda da iki tane aktif görevimiz var. Kerbin'in atmosferinden çıkacağız. Bu hedefe ulaşmak için 70.000 irtifayı geçmek gerekiyor. Kerbin'in atmosfer sınırı 70.000. Yani 70.000'in üstünde hava yok. Bu sayede yörüngeye de oturabiliyoruz. Yörüngeye oturmak için minimum 70.000 kilometrenin üstüne çıkmamız gerekecek. İlerleyen zamanlarda şu Kerbin'in etrafındaki yörüngeye otur göreviyle beraber. Şu anda bu görevi aldık. Hemen roket yapma binasına geçebiliriz vakit kaybetmeden. En son yaptığımız roket buydu. Üstünde gerekli olan bütün parçalar var. Biz buna ekstra olarak şuradan çıkardık. Şuradaki termal kısmından görevini aldığımız 1.25 metrelik ısı kalkanını aldık. Isı kalkanının bu sağ tıklayarak ısı kalkanına şurada ablatör var. Bu ablatörü mümkün olduğunca düşüğe alacağım. Bu bize ağırlıktan bayağı bir kısacak. Bu sayede daha az paraya mal olacak roketimiz. Bir de bizim ana modülümüze tıkladığımız zaman, sağ tıkladığımız zaman burada TT yazıyor. Tek tertipli yakıt. Bu yakıtı sıfırlayıp az da olsa bir ağırlıktan kurtulmuş olacağız. Şimdi Kerbin'in yörüngesine normalde oturmak için 3400 delta V gerekiyor. Ya da 3500 olması lazım. Yanlış söylemeyeyim. Ancak biz şu anda Kerbin'in yörüngesine oturmayacağız. Sadece atmosferinden dışarı çıkacağız. Bu yüzden 2000 delta V'nin bize yeterli olacağını düşünüyorum. Bu arada Kerbin'in yörüngesine oturmak için ve hatta başka gezegenlere gitmek için bir delta V haritası var. Bu delta V haritasını da sizlerle paylaşacağım ileriki bölümlerde. Çünkü gezegenlerin yörüngesine oturmak için ve gitmek için ne kadar delta V'ye ihtiyacımız var bu oyunda bize söylenmemiş. Ben de açıklamalar kısmına koyarım ilerleyen videolarda. Şu anda ilk kısmımız bu olacak. İlk partımız. Bunu bozmayacağım. Bunun üstüne, daha doğrusu bunun altına şunu yerleştireceğim. Ve buradan şunu koyacağım. Şu anda 1678 metre bölü saniye delta V'miz var. Bu şekilde. Bunu biraz arttıracağım. Bunun sebebini açıklayacağım. Şunu da biraz azaltacağım. Şimdi bunlar hareket ettirilemeyen, egzoz yönlendirmesi olmayan roketler olduğu için ve katı yakıtlı olduğu için bunları uçurması bayağı zor. Bunlar çok dengesiz olabiliyorlar. Bu yüzden şöyle koyacağım. Bu arada şu roketi yaparken şu kısma dikkat edin. Burada parça sınırı 30 parçayla verilmiş ve kütle sınırı da 313 ton. Şu an bizim yaptığımız 18 tona kadar bir parça sınırımız var. Aynı zamanda burada boyut, yükseklik, genişlik ve uzunluk da sınırları verilmiş. Burada da zorluk görevini gösteriyor. Bayağı zor bir görev yapacağız şu anda kendi kapasitemize göre. Adını da değiştireceğim. İlk atmosfer diyeceğim. İlk defa atmosferden çıkacağımız için bu tarz roketlere çok isim vermeyi beceremiyorum. Zaten şu anda şu boyuttaki bir rokete de isim vermenin gerekli olduğunu düşünmüyorum. Umarım bu yeterli olur. Olmazsa da muhtemelen <laughs> siz bunu izlemiyor olursunuz. Yaptığımı izliyor olursunuz. Şimdi tekrardan aynı hatayı yaptım. Oyunun başında şu kısmı ayarlamadım. Ancak zaten düzgün veriyor. Daha karmaşık roketler yaptığımız zaman buraları biraz daha saçma bir şekilde düzenleyebilir oyun. Tekrardan stabilizasyonu açıyorum ve gazı köklüyorum. Gazı kökleyin veya köklemeyin, dediğim gibi bu tek katı yakıtlı motor olduğu için bizim ayarladığımız derecede yanacak ve yakıtı bitene kadar da kapanmayacak. O yüzden bu çok fark etmiyor. Ben gene de fullüyorum. Uçuşa başlıyoruz şimdi. Şimdi bunu normalde daha da kısmam gerekiyordu ateşleyicisini. Ancak bunu yapmadım. Bunu biraz daha açtım. Çünkü çıkacağımız noktalarda atmosfer inceleyecek. Biz bunu kısmamızın sebebi atmosferdeki sürtünme nedeniyle hem yanma oluyor hem de bizi yavaşlatıyor bu durum. Biz bu yüzden ilk çıkacağımız roket olan bu roketle herhangi bir hızlanmaya gerek yok. Sadece atmosferde belli bir noktaya kadar çıkmamız yeterli olacaktır. Evet, roketi şu anda ayarlamaya çalışıyorum. Tam ortada tutmaya çalışıyorum. Evet, şu anda 18, 19, 20 kilometreye ulaştı bu apsisimiz. Yani en yüksek noktamız. Şu an mevcut yüksekliğimiz 13 kilometre. Maksimum çıkacağımız yüksekliğimiz de 18 kilometreye düşmüş durumda. Şu anda hızımızı düşüreceğim. Bayağı bir düşüreceğim. Bayağı bir yükseleceğim. Bu sırada da atmosferi yavaş yavaş geçeceğiz. Şimdi Space'e basıp bunu atacağım. Ve buna basacağım. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı bir şekilde gidiyoruz. Ve atmosferde de aslında yüksek bir noktada bulunduğumuz için atmosferde şu anda yanmıyoruz. Bu da kesildi. 48 kilometrede kaldı. Bu biraz kötü oldu. <laughs> Çünkü 70 kilometreydi sınırımız. Ben tekrardan ikinci bir roket yapacağım. Ve bu noktadan sizinle beraber devam edeceğiz. Evet, şu anda altına koyduğum modülün aynısından bir tane daha koydum roketin. Ve atmosferden çıkacağız gibi duruyor. Evet, şu anda aşırı hızlansak da bayağı <laughs> yükseğe çıkıyoruz. Şu anda 100 kilometreye buldu. Ancak bu ısınma sebebiyle zaten muhtemelen yavaşlayacağız.
Şu şekilde şunu atıyorum. Şu anda 136 kilometreye kadar çıkacağız. Evet, gördüğünüz gibi aslında yakıtımızın %80'ini dünya atmosferinden kurtulmak için kullanıyoruz. Geri kalan %40'lık %30'luk bir dilimle sadece bütün gezegenlere, uydulara gidiyoruz yani. Dünyanın bu kadar büyük ve güçlü bir kütle çekimine sahip. Bu arada hani şu an oyundaki gezegenin adı dünya değil, Kerbin, ancak gene de böyle bir durum olması da gerçekten farksız. Atmosferin dışarısında tekrardan bunları almak bize güzel bilimler kazandıracak. Gördüğünüz gibi toplamda 8 bilim elde ediyoruz. Hepsini aldık. Şu anda Eve'e çıkamıyoruz. Eva'ya daha doğrusu. Niyeyse Eve diyesim geliyor hep. Eva'ya çıkamıyoruz çünkü astronot kompleksi olması lazım. O binaydı. O binayı yükseltmediğimiz için. O binayı yükselttiğimiz zaman Eva'ya çıkmamıza izin verecek. Şimdilik bu şekilde idare edeceğiz. Şimdi zamanı biraz hızlandıracağım. Roketi de geri yön vektörünü alacağım. Da stabilizasyonu kapatayım. Gördüğünüz gibi elektrik şarjı azalıyor. Elektrik şarjı azalmaması için bunu kapatıyorum. Şu andan itibaren atmosfere girdik. Yani yanmaya başlayacağız. Isı kalkanının testi suya inmiş bir şekilde diyordu. Suya inemeyeceğiz. Yani bu görevi başka bir bahara bırakmak zorunda kalacağız. Şu anda da bayağı yanıyoruz. Isı kalkanına sağ tıklayacağım. Gördüğünüz gibi ablatörün seviyesi gözüküyor. Evet, hızımızı güzel bir şekilde yavaşlattı. Şu an paraşütümüz kırmızı. Yani paraşütü açarsak şu anda kopar ve yere çakılırız. Zaten atmosferin yoğunluğundan da fark edeceğimiz üzere atmosfer bizi gerekli şekilde koruyacaktır. Şu anda bilim vermiyor. Onu kontrol ediyor. Evet, biraz daha zamanı hızlandıracağım. Bu arada şu tarz karaya indiğimiz noktalarda şurayı kara olarak seçerseniz gerçek yüksekliğimizi görebilirsiniz. Aynı zamanda modda da bunu görebiliyorduk sanırsam. Evet, son 500 metre kala paraşütümüz tam manasıyla açılıyor. Evet, burada yüksekliğimiz bizim gözüküyor. Ancak hani oyunda da bu özellik geldi. Eskiden yoktu. Böyle tekrardan bir hızlandıracağım. Evet, bu noktada şu gizemli Go'yu tekrardan çalıştırabilirim. Daha doğrusu bunu çalıştırabilirim. Bu bilim aracının termometre ve barometre gibi cihazlardan, bilim araçlarından farkı bunları bilim insanlarının tekrardan kurması gerekiyor. Ancak termometre ve barometrede böyle bir durum yok. Sıcaklığı kaydet dediğimizde üzerine yazıyor. Ancak depoladığımız yer olmadığı için. Mürettebat raporu al deyip bunu da kaydedeceğim. EVA'ya çıkaracağım. Şöyle bir EVA raporu al diyeceğim. Tekrardan F'ye basıp tutunacağım ve içeri gireceğim.
İçeri girdikten sonra da gemiyi geri toplayabiliriz. Evet, 76 bilim kazandık. Gerçekten çok iyi bilim kazandık ve 258 binde paramız var. Bu da iyi bir meblağ diyebiliriz. Toplam saygınlığımız 52 diyor. Şu anda hemen görevlere bakalım. Şu testler isterseniz yapabilirsiniz. Ancak ben genel olarak anlattığım için bunları yapmayacağım. Şu anda sadece Kerbin etrafında yörüngeye otur görevini alacağım. Halihazırda ısı kalkanı test görevimiz de vardı. Bunu yapamadık. Bir sonraki bölümde bunları da yaparız. Son olarak da şu yükseltmeler yapabiliriz. Buradan hem de şu bilim araçlarına ihtiyacımız olacak. Dersek de bu Sputnik çakması insansız modül. İlla insan göndermemize gerek yok. İnsansız araçlar da gönderebiliriz. Bunu da kullanabiliriz. O yüzden bunu da açacağım. 11 bilimimiz kaldı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. O zamana kadar sağlıkla kalın, huzurda kalın. Hoşça kalın.